Hayırlı dersler arkadaşlar. Bu bölümümüzde değişkenler üzerinde durmaya çalışacağız. Değişkenler bizim aslında yazılım yazarken hayatımızı kolaylaştıran en büyük konulardan bir tanesi. Örnek vermek gerekirse ben isim isminde bir tane değişken oluşturuyorum ve buna bir değer veriyorum. Diyelim ki isim isminde bir değişken oluşturdum ve bunun ismine Erdem verdim. Ben isim yazdığım her yerde artık Erdem değerine ulaşabileceğim. Yani bana bir kolaylık sağlıyor. Ben değişkene bir değer atıyorum. Daha sonra bu atadığım değeri birden fazla yerde kullanabiliyorum. Eğer ki ben o değişkenin değerini değiştirirsem o değişkeni kullandığım tüm yerlerde de otomatik olarak değerlerim değişmiş olacak. Tabi Linux sistemlerinde iki tür değişken var. Bunlardan bir tanesi sistem değişkeni, diğeri ise kullanıcı değişkenidir. Şimdi ilk önce biz bu dersimizin aslında ana konusu sistem değişkenleri olacak. Onun üzerinde duracağız. Sistem değişkenleri dediğimiz şey arkadaşlar, bizzat Linux ile birlikte gelen, bizim hayatımızı kolaylaştırabilecek kodlardan bahsediyorum. Şimdi ilk önce sırayla bunları bir deneyelim isterseniz. Hemen ben echo komutunu daha önceki dersimizden öğrenmiştik. Echo ekrana bir şey yazdırmaya yarıyordu terminalimize. Ve ilk komutumuz olan 5'i yazdıralım. Bu şekilde başına dolar koyarak yazıyoruz arkadaşlar. Sistem değişkenlerinin başına dolar koyarak yazıyoruz ve enter diyorum. Gördüğünüz gibi echo 5 dediğim zaman, dolar 5 dediğim zaman bana bin/5 diye bir değer ekrana gösterdi. Yani ben aslında 5 yazdığımda kullanılan shell'in yolunu bana veriyor. Örnek vermek gerekirse hangi 5'in peki hangi versiyonunu ben kullanıyorum? Bir de bunu yazdırmak isteyeyim. Onun için de 5 versiyon isminde bir tane hazır değişkenimiz var arkadaşlar. Bununla da benim kullanmış olduğum 5'in versiyonu ile ilgili bilgiye ulaşabiliyorum. Peki başka neler var? Gene aynı şekilde echo komutunu kullanarak, bu arada dikkat ederseniz sistem değişkenlerinin hepsi büyük harfle yazılıyor. Bu sefer de ben bilgisayarımın ismini öğrenmek istiyorum. Bunun için de hostname isminde bir tane sistem değişkenim var ve bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımın adı Ubuntu-VirtualBox'mış. Bu şekilde bilgisayarın adını öğrenebildim. Gene bunun dışında mesela kullanıcının, yani oturum açmış olan kullanıcının home klasörü acaba nerede? Bunu öğrenmek isteyelim peki. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Echo dolarımızı koyduk. Hostname Özür dilerim, hostname değil, home yazdım. Yani home klasörünün yerini bana göstersin. Bakın kullanıcının home klasörü burası oluyormuş. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnekleme yapacağız. Hani nerede işimize yarayacak bu? Bunu göstereceğim. Ama birkaç tane daha en çok kullanılan komutlardan bahsetmek istiyorum. Gene diğer bir kullanılan sistem değişkenimiz arkadaşlar pwd şeklinde yazılan komutumuz. Bu ise bize aslında açık bulunduğu dizinin yolunu veriyor. Yani örnek veriyorum. Ben şu an neredeyim? Aslında home dizininde, yani home Ubuntu dizinin içerisindeymişim şu anda. Peki ben şöyle yapsam, ben bu dizinden masa üstüne geçsem ve gelip burada gene echo komutuyla terminale yazdırabilmek için bunu yazıyordum. Gelip buraya tekrardan pwd yazıp enter dersem bakın bu sefer ne yaptı? Şu anki bulunduğum yolu bana verdi. Yani buradaki kullandığım pwd komutu aslında bize o anki açık olan yolu veriyor. Şimdi şu anki verdiklerim üzerinden hani bunları biz nerede kullanabiliriz? Biraz onu hayal etmeye çalışalım. Şimdi düşünün, siz bir script yazdınız arkadaşlar ve yazdığınız script'te şunu yapmasını istiyorsunuz. Ben bu script'i çalıştırdığım zaman gitsin, ben bunu nerede çalıştırdım diyelim ki bu script'i masa üstünde çalıştırdım. Gitsin bu masa üstünün dizinini otomatik olarak alsın ve buraya klasörler oluştursun diyeceğim. Veya benim bu script'i çalıştırdığım klasörün altında bulunan tüm dosyaları silsin diyeceğim. İşte bunu diyebilmem için benim o bulunduğum dizinin yolunu bir şekilde elde etmem gerekiyor. İşte ne yapıyorum? Bu pwd komutuyla aslında ben bulunduğum dizinin yolunu elde etmek istiyorum. Örnek veriyorum, şunu da yapmak isteyebilirsiniz. Bu script'i çalıştıran bir kişi, fark etmez kim olduğu, onun işte home dizinine gitsin. Ne yapmıştık home dizinine gitmek için? Echo $home yazmıştık. Bu arada bakın küçük yazdım, kabul etmedi. Bunu büyük harfle yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Home dizinine gitsin ve home dizinindeki işte örnek veriyorum masa üstüne şu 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 dosyaları oluştursun. Veya home dizindeki Ubuntu artık neyse, başka bir şey de olabilir, başka bir kullanıcı da olabilir, fark etmez. Bu kullanıcının işte masa üstündeki tüm dosyalarını temizlesin gibi böyle çeşitli amaçlarla biz bu değişkenleri çok rahatlıkla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Gene aynı şekilde bilgisayarın o anki dilini belki öğrenmek isteyebiliriz biz. Gene bunun için ise ne yapacağız? Çok güzel bir değişkenimiz var. Language şeklinde lang diye yazılıyor kısaltılmışı. O şu anda bizim bulunan bilgisayarımızın bize dilini vermiş oluyor. Gene aynı şekilde terminal tipiyle ilgili veya açık olan oturumdaki kullanıcı ile ilgili de bilgiler alabiliriz. Örnek veriyorum, oturumu açan kullanıcı kim mesela? Bunu öğrenmek istiyoruz. O zaman ne yapmam gerekiyor?
User, yani dolar user değişkenini kullanıyorum. Bakın ben buradan neyi görüyorum? Oturumu açan kişi Ubuntu. Örnek veriyorum. Siz bir script yazdınız ve sadece Ahmet kullanıcısıyla oturum açan kişilerde bu script'in çalışmasını istiyor olabilirsiniz. İşte o zaman ne yapmak gerekir? O kullanıcının user bilgisini elde etmek gerekir. Veya siz bir script yazdınız. Siz o script'te kişinin kullanıcı adını verdiğiniz zaman otomatik olarak şifresini sıfırlıyor mesela. Açık olan kullanıcıyı bu arada kastediyorum. Mesela kullanıcı oturum, diyelim ki ben bir script yazdım ve şu an bu oturumda çalıştırdım. Şu anki oturumdaki kullanıcım neymiş? Ubuntu'ymuş. Bu kod çalıştırılır çalıştırılmaz Ubuntu kullanıcısının şifresini Ahmet yapsın diye bir script yazmış olabilirsiniz. Gene bu değişkenleri burada da kullanabilirsiniz. Yani işin aslında bu değişkenleri kullanabileceğiniz arkadaşlar birçok yöntem, birçok yer var. Bu biraz da sizin hayal gücünüze kalmış bir şeydir. Şimdi dikkat ederseniz ben bunların hepsini terminalden yazdım. Hiç script dosyasından bunları yazıp çalıştırmadım. İsterseniz gelin bunları beraberce bir de script dosyasında yazalım ve oradan bunları bir çalıştıralım. Hemen geldim. Script dosyamı ben tekrardan Visual Studio Code'da açtım. Gene echo komutunu kullanarak biz bunları yazdıracağız. Bakalım terminalde yazdığımla script dosyasına yazdığım arasında gerçekten gene aynısı oluyor mu? Ben ne istiyorum? Diyelim ki o anki açık olan dizini göstermesini istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Hemen geliyorum. Şuraya dolar echo komutundan sonra bir tane dolar ve ne demiştik? Pwd komutunu eğer ki yazarsak bizim terminalimize otomatik olarak bununla ilgili bilgi verecek. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu bir yazalım. Bir hata karşımıza çıkacak. Bunu hep birlikte görelim istiyoruz. Nasıl yapıyorduk? Nokta slash diyerek masa üstünde bulunan script dosyasını çalıştırıyorduk. Bakın gördüğünüz gibi bana otomatik olarak değeri vermiş oldu. Masaüstü diye. Ama şöyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Normal şartlar altında biz bu değişkenleri script içerisinde kullanırken arkadaşlar aslında tırnak içerisine almamız gerekiyor. Yani buradaki bir değeri aslında string'e dönüştürmüş, onu bir metne dönüştürmüş olmamız gerekiyor. Ve scriptimizi bu şekilde çalıştırmamız gerekiyor. Daha demin yazdığımda da evet çalıştırdı. Ama bazı durumlarda eğer ki bu çift tırnak arasına yazmazsanız kodunuzu, değişkeninizi ekranda gösterilmeyebiliyor. Böyle sorunlar çıkabiliyor. Gene terminalden örnek vermek için bir tane daha kullanalım. Bu sefer de echo home'u kullanalım. Yani o anki kullanıcının hatta hostname'ini versin. Yani makine adını versin. Bu yüzden de geldim. Hostname yazıyorum şuraya.
Yazamadım. Hostname'ini ver bana bu makinenin dedim ve kaydettim. Şimdi ne yapacak? İlk önce kullanıcının o andaki açık olan dizinini verecek bana. Daha sonra da bilgisayarın adını terminale yazdırmış olacak. Bu arada kaydetmeyi unutmuyoruz. Yazdığımız kodu, scriptimizi çalıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ilk önce bana pwd komutuyla o anki açık olan dizinin yolunu verdi. Daha sonra ikinci yazmış olduğum hostname ile de bana makinamın ismini vermiş oldu. Yani ben aslında terminalde doğrudan yazdığım her şeyi script dosyasında da yazdığımda çok rahatlıkla erişebiliyor oldum. Dediğim gibi eğer ki siz buradaki iki noktaları silerseniz, ki tekrardan siliyorum. Bu önemli olduğu için arkadaşlar üzerinde tekrardan değinmek istiyorum. Gene scriptiniz çalışacaktır. Ama dediğim gibi bazı noktalarda scriptinizin çalışmama gibi durumları karşınıza çıkabilir. Bu tip durumların önüne geçebilmek için en güzeli biz gene tırnaklarımızı koyalım ve kodlarımızı bu şekilde geliştirmeye çalışalım. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Tabi bir de şunu göstermek istiyorum size. Ben burada gösterdiğim aslında değişkenler, sistem değişkenleri en çok kullanılanlardı. Yani bunun dışında daha birçok daha değişkenler mevcut. Hatta isterseniz kendiniz de ekstradan araştırma yapmak istiyorsanız bu konuyla ilgili şu şekilde size bir şey önerebilirim. Bakın Google'a bununla ilgili hemen şöyle bir Google'a girelim. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Linux. Dediğim gibi bunlar ihtiyaç oldukça arkadaşlar kullanacağınız şeyler. Ben size en çok kullanılanları anlatıyorum. Olur ya ayda yılda bir kere size böyle çok spesifik bir şey lazım olur. Bunu bulmanız gerekebilir. Bu tip durumda hemen Google'a başvuracağız. Çünkü gerçekten çok komut var bununla ilgili. Şu şekilde yazdığımız zaman Linux System Variables diye bu bize sistem değişkenleri ile ilgili birçok bilgiyi aslında vermiş olacak. Bakın hemen ilk siteye giriyorum. Başka sitelerde de var. Hani nasıl arayabilirsiniz siz de kendiniz bu şekilde arayabilirsiniz. Ama zaten kullanım mantığını çok rahatlıkla anladınız. Dolar diyoruz ve kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın biz daha demin neyi kullandık? Home'u kullandık. Bakın burada kullanımını gösteriyor. Echo dolar home şeklinde yazarak diyor. Kullanıcının home dizinini öğrenebilirsin diyor. Gene hostname, gene Bash versiyonunu, eğer ki kullandığınız script'in versiyonu nelermiş gibi bunları görebilirsiniz. Burada farklı şeyler de var. Hani deneyebilirsiniz arkadaşlar veya ihtiyaç oldukça da bu tip kaynaklara başvurabilirsiniz.